Merhabalar. Ne güzel sizleri böyle hep beraber, hep beraber, hep birlikte görmek. Uzun zamandır bu grubu bir arada görmüyorduk. Çok mutlu oldum bugün sizlerle beraber olmaktan dolayı. İyi ki geldiniz. Hep gelin böyle. Bu çarşamba akşamı turlarımızı 2 haftada bir yapalım. Keyifle yapalım. Kazasız belasız evimize dönelim istiyoruz. Biraz sonra turumuzu başlatacağız. Kadınlar turumuzu, özel kadınlar turu diyoruz biz buna. Biraz sonra başlatacağız. Kolay düzeyde bir tur olacak. Adnan Menderes Bulvarı'ndan Meclis tarafına gideceğiz. Şurada bir çay molası yapacağız. Arkasından tekrardan bu tarafa gelip turumuzu tamamlayacağız.
Sercan yeter.
Turun
Sercan torbalımızı da çek.
<laughs> videodayız. <laughs> Tamam.
Biliyorum. Biliyorum video çektiğini.
Turun rehberliğini ben yapacağım. Artçılığımızı Faruk abimiz, yancılığımızı da Sercan kardeşim yapacak.
Yancı Sercan.
Beraber el birliğiyle güzel bir tur yapacağımızı ümit ediyoruz. Hadi bakalım turumuzu başlatıyoruz arkadaşlar.
Sercan.
Ses gayet iyi hocam.
Arkadaşlar çöpleri alabiliriz geriye.